Merhabalar, ismim Şaban Ercan. Oriflame Kozmetik şirketinde bağımsız direktörüm. Bugün size şirketimizin sunduğu harika kazançları ve kariyer kısmını adım adım anlatmak istiyorum. Karar verdiğinizde bunların tamamına sahip olmanız gereken her şeyi destek verecek büyük bir ekibimiz olacak. Öncelikle ilk kazancımız şu şekilde oluyor. Kendi ürünlerimizi %30 indirimle alıyoruz. Sonra bu ürünleri kullanan kişilere bu ürünleri satarak %30 satış kazancı elde edip kendi ürünlerimizi bedavaya getiriyoruz. Ürünlerimiz her evde tüketilen el kremi, yüz maskeleri, sıvı el sabunları, diş macunu, diş fırçası, ayak bakımı, yüz bakımı, kokular, renkli kozmetik, cilt bakımı, hatta wellness ürünleri, yani gıda takviyesi, omega 3, işte vitaminler, kalsiyum ve buna benzer birçok sağlık ürünlerimiz mevcut. Bunların satışını yaparak zaten kendi ürünlerimizi bedavaya alabiliyoruz. Bir diğer kazancımız ise bu ürünleri satın alabilecek, kendi ürünlerini satın alabilecek ya da aynı şekilde kendi ürünlerini bedavaya almak isteyen kişilere işimizin sistemini, kazançlarını anlatıp onların üyeliğini yapmak. Yani onların ürünlerini bedavaya almalarını sağlamak ve aynı kazanç imkanlarını onlara da sunuyoruz. Şu şekilde bir ekip yapısı kurmayı öğretiyoruz size. Aynı şekilde siz de onlara bu şekilde ekibi kayıt yapmayı yani öğretiyorsunuz ve istediğiniz kadar kazancı elde ediyorsunuz. Bunun için bir tecrübe aramıyoruz. Aradığımız tek kriter öğrenmeye açık olmak ve öğrendiğinizi uygulamak. Bu kadar basit. Bunun yanında size şirketimizin bize öğrettiği online çalışma, yani siz de bizim gibi dijital platformları kullanıp bir online lideri olabilirsiniz. Biz size bunu da öğreteceğiz. Bununla birlikte şirketimizin verdiği prim haricinde eşsiz bir kazanç planı var. 11 milyon TL'ye kadar nakit ödül, aynı zamanda yurt içi seminerler, yurt dışı tatiller, bununla birlikte muhteşem eşsiz bir araba programımız var. Arabalarımız adınıza tapulu olacak. Yani şirketimiz kullanım hakkı değil, adınıza tapuluyoruz. Sonra koşulları tabii ki konuşuyoruz. Bunun için dediğim gibi bilmeniz gereken tek şey burada ben bu parayı kazanmak istiyorum, sizin öğrettiğiniz her şeyi yaparım demeniz yeterli. Hangi ilde olursanız olun, hiç çevrem yok diyen kişilere dahi biz bu ekibi kurmayı öğretiyoruz. Bunun için çok profesyonel bir ekibimiz hazır. Yeter ki siz kararlı olun. Biz size bilmeniz gereken her şeyi öğretmeye hazırız. Mutlaka ekibimize katılın. Bu işi neredeyse sıfır sermaye ile size de kuralım. Bekliyoruz. Teşekkür ederim.